22 Eylül 2025'ten herkese merhaba. Bayrampaşa Belediyesi'nde yapılan oylamanın ardından, daha doğrusu çekilen kuranın ardından belediye Cumhuriyet Halk Partisi'nde kalınca Adalet ve Kalkınma Partili meclis üyelerinin yüzlerindeki ifadeye bir bakın.
Bir sonraki meclis toplantısının 6 Ekim 2025 Pazartesi günü saat 11.30'da yapılacağını ilan eder.
Sanki karşı taraf siyaset mühendisliği yapmış, belediye meclis üyelerinden bazılarını tutuklamış, bazılarını istifa ettirmiş, bir takım ayak oyunları çevirmiş de sandıkta kazandıklarını gasp etmeye çalışmış gibi öfkeyle bakmıyorlar mı? Halbuki bunlar öbür taraftalar. Yani bunu yapan taraftalar. Hasan Mutlu, Bayrampaşa Belediye Başkanı tutuklanınca yerine başkan vekili seçimi için dün belirlenmişti. Pazar günü belirlenmişti ve belediyede seçim yapıldı. 3 tur oylamadan, hatta 4 tur oylamadan sonuç çıkmadı. Başkan vekili belirlenemedi. 4. tur oylamada 18-18 beraberlik sağlanınca, yani CHP'nin adayıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı 18-18 berabere kalınca kura çekildi. Ve İbrahim Akın kurada kendi ismini çekti. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkan vekili oldu. Belediye Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaldı. İmamoğlu bu sonucun ardından sosyal medya hesabında bir paylaşım yaptı. Erdoğan'ın sıkça kullandığı bir Sezai Karakoç şiiri dizesiyle "Sakın kader deme, kaderin üzerinde bir kader vardır" diye yazdı. Peşinden Bayrampaşa'yı ekleyerek Ekrem İmamoğlu Erdoğan'a onun hep kullandığı dizeyle bir şiirle mesaj göndermiş oldu. Erdoğan Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapılan kurada kazanmış olmasından, yani kura sonucu kazanmış olmasından daha doğrusu hiç memnun olmamıştır. Belediyenin kaybedilmiş olmasından da memnun olmamıştır. Daha doğrusu belediyenin bu seçimde kendilerine gelmemiş olmasından da memnun olmamıştır da kura sonucu CHP'de kalmış olmasından hiç memnun olmamıştır. Çünkü CHP'liler diyorlar ki ilahi adalet çalıştı. İlahi adalet çalıştığı için belediye bizde kaldı. Oysa ki Bayrampaşa'da çok ince bir siyaset mühendisliği yapılmıştı. Özgür Özel şunu söylüyordu. Operasyon yapılan belediyeler iktidarın çökmesi kolay olan belediyeler matematik itibariyle, yani belediye meclisindeki dağılım itibariyle. Bayrampaşa'da öyle bir belediyeydi. İktidarın çökmesinin kolay olduğu belediyelerden biriydi. O sebeple Bayrampaşa seçildi demişti. 5 belediye meclis üyesi tutuklandı. 4 belediye meclis üyesi istifa etti ya da ettirildi. İnce bir matematik çalıştırıldı ama neticede o matematik tutmadı ve Bayrampaşa Belediyesi iktidar partisine geçemedi. O baştaki yüz ifadeleri vardı ya, biz şimdi ne yapacağız ifadesi aslında o. Biz bu işi niye beceremedik ifadesi. Nasıl hesap vereceğiz ifadesi aslında o. Bir meclis üyesi var gözlüklü, ekranın sağ tarafında.
Bu iş bizde, halledeceğiz gibi bir şey söylüyor yanındakine.
Gelmiştir. 4 Eylül 2005 tarihli meclis toplantısında da gelmiştir. 4 Eylül 2005 tarihli meclis toplantısında da.
Nasıl halledecekse acaba? Adalet ve Kalkınma Partisi seçimi yargıya götürmüş. Mahkemeye taşımış, itiraz etmiş. Bakalım ne olacak? Mahkemeden ne çıkacak? Yani neye itiraz ediyorlar? İtiraz ettikleri nedir vesaire en nihayetinde anlayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dün yaptığı olağanüstü kurultay da bir siyaset mühendisliğinin sonucuydu. İktidarın yaptığı bir siyaset mühendisliğinin sonucuydu. 15 Eylül'de mahkemeden mutlak butlan çıkması ihtimaline binaen bu kurultayın yapılmasına karar verilmişti. 900'e yakın delege imza verdiler ve 21 Eylül tarihinde bu kurultayın yapılması kararlaştırıldı. Özgür Özel'in taktik bir adımıydı dün yapılan olağanüstü kurultay. Mahkemeden mutlak butlan çıksaydı 15 Eylül'de Kemal Kılıçdaroğlu partiye geri dönmüş olacaktı ve bugün yapılan kurultayla da yeni bir genel başkan seçilecekti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ömrü 6 gün sürecekti. CHP yönetiminin, CHP Genel Merkezi'nin hesabı bu yöndeydi. Ve 15 Eylül'de mahkemeden karar çıkmadığı için aslında dün yapılan kurultay da boşa düşmüş bir kurultay haline geldi. Yapılması manasız hale gelmiş bir kurultay haline geldi ama bir kez YSK'ya başvurulmuş, böyle bir kurultay yapılacağı bildirilmişti ve yapıldı. Biraz bu sebeple de esasında hani o Cumhuriyet Halk Partisi'nin bildiğimiz işte saatler süren, günler süren, sabahlara kadar süren heyecanın yüksek olduğu tartışmaların çıktığı o heyecandan çok uzaktaydı. O kurultay havasından çok uzakta bir kurultaydı dün yapılan kurultay. CHP'nin olağanüstü kurultayında İstanbul delegeleri oy kullanmadılar. Parti meclis üyeleri oy kullanmadılar. Parti yönetimindeki diğer isimler oy kullanmadılar. İşte hani İstanbul'da yürüyen bir süreç var. Zaten Gürsel Tekin kayyum olarak, çağrı heyeti olarak atandı. Bu olağanüstü kurultaya bir şaibe düşmesin, tartışmalı hale gelmesin, iktidarın eline yeni bir koz verilmesin diye onların oy kullanmaması zaten kararlaştırılmış idi. Bu fiili durum, yani yasal bir durum değil. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi bu delegelere, bu yöneticilere, parti meclis üyelerine siz oy kullanmayın dedi ve gittiler oraya, kurultayda bulundular fakat oy kullanmadılar. Geriye 917 delege kaldı. 1300'e yakın delegesi var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. 917 delege kaldı oy kullanan ve bunların 835 oyu geçerli sayıldı ve Özgür Özel geçerli sayılan oyların tamamını aldı. 917'den 835. Arada 82 oyluk bir fark var. Geçersiz oyların sayısı 82. Kim bu 82 delege neden geçersiz oy kullandılar sorusuna yanıt verilirken salonda şöyle dendi. Yani işte bu kurultay çok titizlikle yürütülüyor usul açısından, teknik açıdan.
Oy pusulasında küçücük bir nokta bile varsa o geçersiz sayıldı. Üzerine bir tartışma yürümesin diye. O sebeple işte oyların geçersiz sayılmasında divan heyeti ya da sayım heyeti bonkör davrandı. O sebeple 82 oy geçersiz çıktı diyenler vardı. Ama bana sorarsanız bu 82 oyun içerisinde hala Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana tutum koyan Cumhuriyet Halk Partili delegeler var ve oransal olarak da %10'a tekabül ediyorlar. Yani 917'de 900'de 80 gibi bir oran, %10 kabaca %10'a tekabül ediyorlar. Az değil aslında sayıları. Yani Kılıçdaroğlu'nu bertaraf etmek için, Kılıçdaroğlu'nun kayyım atanması ihtimalini bertaraf etmek için planlanmış bir kurultayda hala Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana irade koyan bir takım delegeler var, insanlar var. Ben böyle görüyorum. Bunların kaçı, 82'den kaçı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında oldukları için ya da Özgür Özel yönetimine karşı oldukları için böyle bir tutum takınmışlardır diye sorarsanız buna verecek bir cevabım yok. Ama 82'nin içinde mutlaka bu yönde ortaya tutum koyan delegeler vardır. Kasım 2023'te Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybettiği kurultayda birinci turda 664 oy almıştı Kemal Kılıçdaroğlu. Özgür Özel 18 oy üzerindeydi sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun. 18 oy fark vardı. Çok az bir farktı bu ve Kemal Kılıçdaroğlu hiç de azımsanmayacak bir oy oranına ulaşmıştı. Oy sayısına ulaşmıştı. 664. Dün olağanüstü kurultayda gidip Özgür Özel'e oy veren, Özgür Özel'i tekrar CHP'nin genel başkanı seçen delegeler aynı delegeler. Yani 2023'teki olan kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında saf tutan delegelerin çok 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 büyük çoğunluğu Özgür Özel'e dün oy verdiler. Bu bir nüans ama önemli bir nüans, bir ironi aynı zamanda. Kemal Kılıçdaroğlu kayyum olarak atansaydı CHP'yi bu delegelere rağmen vaktiyle kendisine oy veren ama şimdi iktidarın Cumhuriyet Halk Partisi'ne yargı eliyle yaptığı siyaseti, siyaset mühendisliğini gören ve buna karşı tutum alan delegelerle birlikte yönetmek zorunda kalacaktı ve dolayısıyla yönetemeyecekti. Kemal Kılıçdaroğlu o sebeple belki de biraz da dün yapılan kurultayda salonda değildi. Özgür Özel onu telefon açarak çağırmış olmasına rağmen Kemal Kılıçdaroğlu salona gelmedi. Bütün eski genel başkanların, genel başkan yardımcılarının, mesela Muharrem İnce de oradaydı. Özgür Özel'in yanında oturuyordu. Hikmet Çetin oradaydı, Murat Karayalçın oradaydı. İsimleri koltuklara yazılmıştı. Kimin nereye oturacağı belliydi. Genel başkan yardımcılarının falan da öyleydi.
Fakat Kemal Kılıçdaroğlu'na salonda bir yer ayrılmamıştı. Yani CHP yönetimi Kemal Kılıçdaroğlu'nun gelmesini zaten beklemiyordu. Dün yapılan kurultayla mutlak butlan ihtimaline karşı atılan taktik adım nihayete ermiş oldu. Özgür Özel yeniden Nisan ayında da bu arada olağanüstü kongre yapılmıştı, kurultay yapılmıştı ve Özgür Özel tekrar genel başkan seçilmişti. Onun bir benzerini şimdi yeniden gördük ve bu taktik adım nihayete ermiş oldu. Özgür Özel'in tekrar büyük bir çoğunlukla delegelerin oyunu alarak genel başkan seçilmesiyle. Şimdi CHP'de 2 ay sonra yine kurultay var. Bu sefer olağan kurultay. Kasım ayının sonunda yapılacak büyük olasılıkla o kurultay. Şu anda ilçe kongreleri devam ediyor CHP'de. Peşinden il kongreleri başlayacak. İl kongreleri tamamlandıktan sonra kurultay delegeleri tespit edilecek ve Kasım'ın sonuna doğru CHP yönetimi yeni bir olağan kurultay tarihi belirleyecek ve delegeler gidecekler, oy kullanacaklar. Bu kez yeni delegeler seçilmiş olacak. Aralarında elbette bugün de delege olanlar olacak ama liste yenilenmiş olacak. Yani 24 Ekim'de görülecek biliyorsunuz mutlak butlan davası. Bir sonraki duruşma için hakim 24 Ekim belirlemişti. CHP'lilere göre, CHP yönetimine göre iktidar yargıyı araçsallaştırsa bile mutlak butlan yönünde bir karar çıkmasının imkanı, ihtimali yok. Ama elbette bunlar biraz siyaseten de söyleniyor. Yani ne çıkacağı belli olmaz bana sorarsanız. Hukukun askıda olduğu bir zamanda yaşadığımızı hep hatırlatıyorum. Hep söylüyorum. Dolayısıyla mahkemeden çıkacak kararın mutlak butlan olmayacağına ilişkin bir değerlendirme yapmak, hukuki bir değerlendirme yapmak siyasetten uzak bir değerlendirme olur diye düşünüyorum. Yani dün yapılan kurultayla 15 Eylül'de mahkemeden butlan çıkması ihtimaline karşı Kılıçdaroğlu'nun önüne konulan bariyerin bir benzeri Kasım ayında olağan kurultayla kurulacak. Bu arada iktidar medyası da bu meseleyi konuşmaya, tartışmaya devam ediyor. CHP'de şaibeli kurultay meselesinin pişirilip bugüne kadar getirildiği kanallardan birindeki sürekli yorumculardan biri öteki yorumcuya demiş ki siz artık bu işte o da diğeri de Kılıçdaroğlu'cu, siz artık buradan bir şey beklemeyin, buradan size ekmek çıkmaz demiş.
İl kongresi yapılsın.
O zaman söyle arkadaşlarına daha diretmesinler.
Bak.
Yenildiklerini kaybetsinler. Parti artık Özgür Özel'indir.
Ya sen meseleyi
Siz kaybettiniz bu işi.
Kurultayda dün 60 kişilik parti meclisi belirlendi. Blok listeyle gidildi. Özgür Özel yani şu anda kurultaydan önce parti meclisi listesinde olan isimler sadece aday olarak Özgür Özel tarafından blok listeyle gösterildi ve onlar seçildiler. Merkez Yönetim Kurulu yani Özgür Özel'in yardımcıları da değişmeyecek. Onlar da görevlerine devam edecek. Zaten bu sembolik olarak yapılan bir kurultaydı. Amaç hasıl oldu. Defter kapatıldı, kurultay defteri. Özgür Özel dün delegenin karşısına Onları ateşleyen, yani kurultayın seçim, işte Özgür Özel'in rakibi olmaması sebebiyle heyecan sönüktü dedim ya, buna rağmen Özgür Özel salonu ateşleyen güçlü bir konuşma yaptı. Özellikle konuşmasının sonu çok etkiliydi. İnsanları coşturdu, orada bulunan CHP'lileri coşturdu ve iktidarı daha yeni yakalamış bir genel başkan olarak çıktı orada Özgür Özel CHP'lilerin karşısına. Şunu söylüyorum, dedi ya Erdoğan Donald Trump'ın, Amerikan başkanının oğluyla Dolmabahçe'de bir görüşme yaptı ama bu görüşme gizli tutuldu. İş adamı olarak yazıldı Erdoğan'ın programına Donald Trump Jr. ama adını yazmadılar. Çünkü bu görüşmenin yapıldığını Erdoğan duyurmak istemedi. Bu görüşmenin yapıldığı bilinsin istemedi. Ve sonrasında bu görüşmenin yapıldığı çeşitli kaynaklardan doğrulandı. Erdoğan gerçekten de Donald Trump'ın oğluyla bir görüşme yapmış. Sonra Özgür Özel ikinci bir hamle daha yaptı. Dedi ki Erdoğan'la görüşmek için Amerika'ya 300 Boeing uçak alma sözü verdi dedi. Erdoğan için Dolmabahçe'de yapılan görüşmede. Bunu da Donald Trump bizzat doğruladı. Erdoğan'a randevu verdiğini, 25 Eylül'de görüşeceklerini sosyal medya hesabına yazdı Amerikan Başkanı ve Erdoğan'ın Boeing uçak alacağını Amerika'dan oraya ekledi. Yani Özgür Özel'in iki iddiası da doğrulanmıştı ve CHP'nin karşısına, CHP'li delegelerin karşısına çıktığı vakit iktidarı yeni yakalamış bir genel başkan olarak güçlü biçimde çıktı Özgür Özel. Ve chp kurultay yaparken, CHP'nin dün kurultay yaptığı saatlerde daha doğrusu Erdoğan da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere New York'a yola çıkmak üzereydi. İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda basın toplantısı düzenledi. Bu Trump'ın oğluyla görüşme meselesi orada Erdoğan'a sorduruldu. Hem de Anadolu Ajansı'nın muhabirine sorduruldu.
Anadolu Ajansı Koray Taşdemir. Efendim, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in sizin ABD Başkanı Donald Trump'ın oğluyla bir Gazze pazarlığı yaptığınızı öne sürdü. Sizin bu konudaki fikirlerinizi öğrenmek isteriz.
Ne pazarlığı yapmışız?
Gazze. Gazze konusunda.
Gazze.
Evet, Gazze konusunda İstanbul'da kendisiyle görüşüp bir pazarlık yaptığınızı iddia etti.
O da yanımızda mıydı? Siz inanmıyorsunuz bu tür şeylere, değil mi?
Biz size soruyoruz efendim.
Erdoğan orada mıymış diyerek Özgür Özel için aslında bu görüşmenin yapıldığını doğruladı. Boeing alma sözü vermediğini de söylemedi. Bu iddiaların hiçbirisini yalanlamadı. Sadece doğrudan Özgür Özel bunu nereden biliyor gibi bir cevap verdi. Dolayısıyla Erdoğan bunun doğru olmadığını söylemediğine göre neden bu soru sorduruldu acaba Erdoğan'a? Çünkü güçlü bir cevap gelmedi Erdoğan'dan. Orada mıymış gibi bir cevap geldi. Bunu merak ettim gerçekten ama bununla ilgili Cumhurbaşkanı bir şey söylemek istemiş Amerika'ya gitmeden belli ki.
Belki bu görüşmeyi hala gizleyen bir lider olarak gitmek istemedi Amerika'ya Cumhurbaşkanı. O sebeple bu soru sorduruldu ve Erdoğan da Özgür Özel'e aslında yanıt veriyor gibi yaparak görüşmeyi yaptığını söylemiş, anlatmış oldu. Şimdi Erdoğan Beyaz Saray'da Donald Trump'la 25 Eylül'de bir görüşme yapacak. Bu Perşembe gününe denk geliyor, 25 Eylül. Çarşamba günü ayın 24'ünde Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'un her hafta bir ilçesinde yaptığı, çarşamba akşamları yaptığı mitingi bu hafta Eyüp Sultan'da yapacak. Eyüp Sultan'da Filistin'in İstanbul Konsolosluğu var. Oraya Özgür Özel dün partilileri çağırdı, mitingi orada yapacaklarını ilan etti ve dedi ki Cumhuriyet Halk Partililere Türk bayrağının yanına bir de Filistin bayrağı alın, mitinge öyle gelin dedi. Tam da Trump'la yapacağı görüşmeden bir gün önce Özgür Özel Filistin üzerinden Erdoğan'a kurduğu baskıyı artırıyor. Zaten bu Donald Trump'ın oğluyla görüşme meselesi vesaire Erdoğan'ı zora soktu. Özgür Özel'in anlattıkları 300 Boeing alma hilafına Erdoğan'la görüşmeye razı olması, Trump'la görüşmeye razı olması, Erdoğan'ın bunu Özgür Özel'in faş etmiş olması vesaire. O da Erdoğan üzerindeki baskıyı artırdı. Şimdi bu mitingde, tam da görüşmeden bir gün önce yapılacak mitingde Erdoğan'ın üzerindeki baskıyı artıracaktır. Bu arada o mitingden bir gün önce de 23 Eylül'de de Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşması var. Bütün dünya liderlerine hitap edecek Erdoğan. Filistin ağırlıklı bir konuşma yapmasını bekliyorlar. Öyle olacağı söyleniyor konuşmanın. Yine Netenyahu diyecek, ey Netenyahu diyecek. Katil, Nazi, işte soykırımcı vesaire. Aynı şimdiye kadar defalarca duyduğumuz lafları tekrar edecek Erdoğan. Fakat şu vakte kadar Netanyahu'nun bütün yapıp ettiklerinin arkasında duran, Gazze'yi bir tatil cennetine, bir Riviera'ya çevirme planından bahseden, hatta bir önceki döneminde Amerika'nın konsolosluğunu, büyükelçiliğini daha doğrusu Tel Aviv'den Kudüs'e taşıyan Donald Trump için Erdoğan şu vakte kadar Filistin meselesi üzerinden sert bir laf etmedi. Ey Trump dediğini vesaire falan hiç duymadık. Ey Amerika dediğini ben bir kez hatırlıyorum ama ey Trump dediğini hiç duymadım. Şimdi 23 Eylül'de acaba Donald Trump oradayken Erdoğan bir işte ey Trump diyecek mi? Demezse eğer 24 Eylül'de yapacağı mitingde Özgür Özel onu çok sert biçimde eleştirecek. Ve o eleştirilerin ardından 25 Eylül'de Erdoğan Beyaz Saray'da Donald Trump'la görüşecek. Eğer Donald Trump'ı Filistin meselesi üzerinden eleştirirse Beyaz Saray'daki görüşme sırasında Donald Trump'ın Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye yaptığını Erdoğan'a yapma ihtimali var. Yani onun Filistin konusunda İsrail'e yönelttiği eleştirileri orada gündeme getirip bunun üzerinden Erdoğan'a bir şeyler söyleyebilir. Amerikan Başkanı Donald Trump. Yani ne yapacağı belli olmayan bir adam biliyorsunuz. Eğer o bunu yaparsa Erdoğan buna nasıl bir cevap verir acaba? Şimdi one minute dese bir türlü, demese başka bir türlü. Dolayısıyla bu hafta çok heyecanlı geçecek gibi görünüyor. Bu arada şunu da hatırlatmak isterim. Erdoğan bu hafta işte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için Amerika'ya gitmeden evvel MHP lideri Devlet Bahçeli geçen hafta bir yazılı açıklama yaptı. Orada dedi ki Cumhurbaşkanımızdan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İsrail'in zulmüne ortak olan her kimse, her kim varsa mealen söylüyorum, onun gözlerinin içine baka baka hakkı haykırmasını bekliyoruz dedi Devlet Bahçeli. Zaten Netanyahu'ya Erdoğan söylemesi gerekenleri söylüyor. Burada Devlet Bahçeli'nin işaret ettiği doğrudan Donald Trump'ın kendisi. Acaba gözlerinin içine baka baka Erdoğan Donald Trump'ın hakkı haykırabilecek mi? İsrail'e verdiği destek sebebiyle Donald Trump'ı eleştirebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Hoşçakalın.